Evet, herkese iyi günler. Bugün günlerden 20 Kasım 2024 Çarşamba, İstanbul At Yarışı programıyla karşınızdayım. Evet, 2 günlük bir ara verdim. Video çekmedim. Biraz mental açıdan dinlenmem gerekiyordu. Dinlendim. Bugün İstanbul tahminleriyle tekrar döndük. Evet, videonun devamı için, bundan sonraki videoların düzenli şekilde gelmesi için kanala abone olmayı unutmayalım. Nokta dahi olsa önlerde çıkmamız için mutlaka da beğeni tuşuna basalım. İnşallah güzel bir video olacak. Bu arada hafta sonu cumartesi günleri Padok TV ekranlarında saat 23'te yayında olacağım her hafta. O yüzden Padok TV'de de hafta sonları beni görmek isteyenler, tahminlerime ulaşmak isteyenler de canlı yayında gelip destek verebilirler. Evet, tahmine geçelim. Dediğim gibi beğeni tuşunun çok önemi var. Önlerde görülmemiz için, motivasyon için çok değerli. O yüzden mutlaka beğeni tuşuna basmanızı önemli rica ediyorum. Hemen ilk ayakla başlayacağım. İlk ayakta yani aslında Aslan Kılıcı'na çok yakın gibiyim ama çok zor bir at. Yani kalkması çok zor bir at. Oradan beni bir tırsıtmıyor değil. Zengin Yeğen'in de ayağın kurşunda acayip kaybettiği bir koşu vardı. Aralarda derelerde kalıp 5. olup sonra ayağın kurşunda tekrar kazandığı bir koşu vardı. Geçen çim yarışı adım atmadı. Sentetik istiyor belli ama formda da bir düşüklük var. Taşkın kardeşler için de ben aylarca oynadım. Haftalarca oynadım. Her yarış oynadım. En son geçen haftada ikinci at verdiğim günü 20 lira ganyanla içeri attım. Rodinya bu hafta yayın yaptım. Halil Köse yayın içinde detaylı şekilde anlatmıştı. Kazanmıştı. Ya aslında Göktulu'dan dolayı öne gider. Şimdi Göktulu çok sinirli. Starda girmeyen acayip bir attı. Öne gider ama geçen sprint yaparak kazandı. O Dinan'a çekmiş büyük bir ihtimalle. Çaycı Kız da geçen yakalandığı yerde tekrar veremedi. Devam edemedi. Yılmaz Şahım Kocaeli'de çok kötü bir yarış kazandı. Sanki böyle Bahanka kazanacakmış gibi bir izlenim var. İşte bir koşu önce sentetikte kazanırken altıgenin son ayağında, yani buralarda ben bir ara Taşkın Kardeşler kazanacak dedim. Çok ciddi de bir oyunum vardı. Çok ciddi bir para alacaktım Taşkın Kardeşler gelseydi. Buralarda Ice Karataş Pusu'da çok da hakim. Öndeki 2, 4, 6, 7 tane atı önüne takmış. Öndeki temponun da çok farkında. Hiç karışmıyor. Bakın Halis içeride şimdi 7. ligde kırmızı forma. Burada çok da temkinli gidiyor. Öndeki attan dolayı 9 numara kim bakmadım ama. Bak şu an net en geriye düştü Halis. Öndeki ata. Ya bu 9 numaraya çok takıldı. Kim o 9 numara? Ona bakacağım. Mesut Can diyesim vardı.
9 nerede? He, Tabovo Mago. Sonra bu at oynadık biz geçen yarış. Evet. Bak buralarda mesela nerede yarış? Yarışı bulsana bana. Neredesin çocuğum? Şimdi burada 9 numaranın yüzünden hani o çünkü onun Halis abi şimdi. Halis dediğin adam 35 yıldır aktif baş jokey. Önde duran atını da biliyor. Duran başı. Jokeylik öyle bir şey ki duran atının arkasına takılmaman lazım. Kendi temponu düşürmemek için Halis atın durduğunun farkında. Devam etse öndekine takacak kendini. Mecbur en arkaya kadar düşürdü atı. Bak buralardan engeli Halis yol arıyor. Yani ufacık bir tane iğne deliği kadar bir yer bulsa çıkacak ve kazanacak at. Bahanka çok hazır. Hemen dışarı doğru çıkardı. Yolunu buldu. Ufak bir soldan dokunacak. Bir ayak değiştirdi. Bir daha bir ayak değiştirdi. Burada geldi Taşkın kardeşleri sıyırdı. Çok da hakim kazandı. Ya bugün Gökhan Kocakaya çok da formda. Bugün de Antalya'ya geldi. Yarışta kazandı. Yarışlarda kazandı. Çok da formda, iyiydi durumda. Sanki böyle Gökhan Kocakaya'nın faktörle Bahanka sonlarda gelip bunları sıyıracak gibi görünüyor. Ben risk alacağım. Altılı ve 2-6 yazacağım. Bahanka ve Aslan Kılıcı. iki tane sprinter at oynayacağım. Bakalım biri sprintini tutturursa kazanır diye düşünüyorum. Geldik altıgenin ikinci ayağına, artık tek yürek kim peşini bırakalım mı? Yani bıraksak mı? Yani zaten koşması da başlı başına bir mucizeydi. 2020 yılının 6. ayı, 2024 yılının 9. ayı. Yani 4 yılda 3 ay geçiyor. Yani gerçekten koşması gelmesi de büyük bir mucize. Yani normal değil abi. Bir atın toparlanması, bir atın bu koşuyu koşması, bu aradan sonra gelip koşması, kazanması normal şeyler değil. Ve hala da favori çıkabiliyor, oynanabiliyor. 4'er lira, 5'er lira, 6'şer lira. Yani yarın da büyük bir ihtimalle bugün favori çıkabilir ama ben azimli tutuyorum. Ön tarafta tempoyu azimli kuracak tempoyu. O yüzden ben Azimli'nin iyi koşacağını düşünüyorum. Ankara'da da kaçarak kazandığı koşu vardı. İyi koşacak Azimli, dikkat edelim. Daha sonra Azeri Damat. 8 numara Göktuğ Tay. Aman dikkat edelim. Kazandığı koşu virajın oralarda muazzam gidiyordu. Ondan sonra bayağı bir kötü yarışlar yaptı. Arka arkaya çok bozuldu belli ama yani kurtel olduğu için kiralık da hala vermediği için umut var demektir. O yüzden bir yerlerde mutlaka bulunduralım Göktuğ Tay'ı da. Çok da kötü koştu haftalardır ama kazandığı koşu hala aklımda.
9 numara Sadekar. Geçen yarış oynadık. Eli kulağında. Padoğu çok çok iyiydi. Mandar Abbas geçen kazandığı yarış mükemmeldi. İçeri doğru yattı ama duracak gibi değil. Abone yazalım. Zor bir koşu. Kolay bir koşu değil. Mümkün olduğunca buraya at yazalım. Geldik 3. aya. 3. ayakta ben Kızgın Yürek çok önde tutuyorum. Yani mutlaka bir yerlerde bulundurun. Dördüncülükleri, beşincilikleri çok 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 dördüncülük, çok beşincilik. Kral Yazıcı yazalım. 7 numara. 5 numara Esrarlı Deniz. Bir önceki ikinciliği çok iyiydi. 8 numara Özgür Furkan. O da Görkem Gedikoğlu. Saad'ın gücünün bütün yavruları iyi koşuyor. 9 numara Şahin'in. 2 numara Boğuştu. Geçen kaçtı. O da bir ova yavrusu. Numara aldı. 300'lerde öndeydi. Yarış da gördü. Bugün kaçıp bitirebilir. Dikkat edelim. Ve yarışın favorisi Can Denizim'le bulunduracağız. Kral Yazıcı mı?
Umudunu kaybetme sırasıyla Taylar taşımayı başardı. Arda 2 numara, 1 numaralı umudunu kaybetme var. 7 numara.
Şimdi Kral Yazıcı ile ilgili bir konuşalım da. İlk yarışı Ahmet Çelik. At favori koşuyor. Favori çıkıyor. Doğru. Aklıma gelmiş anlatayım. İlk yarışı at favori çıkıyor. İyi de bir start alamıyor. Buralarda. Ya baştan sorun yaşıyor. Buralarda çok geri. Şimdi bak 4 at koşuyor. Burada bir bindirecek, dolduracak. Acaba mı dedim şuralarda. Çok da rahat geldi dışarı ama çok ciddi doldurduğu için buralarda ilk yarış olduğu için haliyle şişti. Burada da kaldı. Bak bu iyi tay. Bir yerlerde iyi tay kazanacak yani. Belki meydandan çıkar, belki dörtlüye dönünce çıkar ama aman aman diyorum, bugün dikkat edelim. Geldik dördüncü aya. Yani burada gruba bakıyorum. Queen Ready Mancy geçen kazandı ama hiç gözümü okşamadı. Yani benden yana hiç gözümü okşamadı. Ben çok sıcak değilim. Maiden yarışı kazandı. Ben 2 numaralı Kremin Fire'ın bu grubun çok üstünde olduğunu düşünüyorum. Alt taraftaki atlar gelmez. 7-8 gelmez. 6 geçen kazandı, meydandan çıktı, sonra geri geldi, gelmez. Desperate için ya, ama yine de yazmayacağım. Ya burada 2-4 dışına çıkmaz gibi bu koşu. Kremin Fire ve San Gades'in dışına çıkmayacak gibi. Ama eğer bir at daha yazacaksam grubun üstündeki performansıyla Saraben de yazılabilir. Bence 2-4 yeterli gibi. Cream Fire ve San Gaddes. Yani Cream Fire'ın yaptığı yarışlar, koştuğu gruplar, yarıştaki rahatlığı bu gruptan çok çok fazla gibi. San Gaddes'te Kudo. O Kudo'da çok özel bir kısrak değildi ama sentetik ağırlıklı koşar. Yine Hülya Gödek ekürüsünün atıydı. Yani burada Ben Sangades'in de ilk yarışını ikinci olduğu yarış aralarda derelerde kalıp hadi dediği yerde kalıp aynada ikinci. Geçen yarışta altılı yıkayan da iki at vermiştim. Bir de Sangades'te, öbürü takip atım. Sonra koştu yine tek yazdık. Gelmedi, eli kullandıdır. Gelecek. 2-4 yeter gibi isteyenler Sangades'te yazabilirler. Geldik 5. aya. Yani My Pretty Girl koştuğu 3 yarışta bence yani çok ciddi bir şekilde şaşırtıcı. Satış 1'e yazdılar. Kimse almadı. Arkadan geldi kısa vade yarış koştu orada ikinci. İyi, iyi ata geçildi. Arkada geçti at. İyi at falan. Yani hatta bakalım iyi at kötü at demeyelim de açıklamalı anlatalım. İşte aklımıza isimleri gelmiyor olabilir. Kısa vadeli koşu. Yani geçildiği at Shios Aproit. İnşallah doğru okuyorumdur. Arkadaki at Peligrosa'ya geçiyor. Bakın öyle bir atı geçiyor ki o at grup 3'te ikinci. Yani gizin arkası ikinci. Arkada geçtiği atlara bak. Ya Flank Spicy falan geçiyor. Size yani konudan bağımsız dikkat ettiğiniz mi bilmiyorum ama yani bu hafta Vedat Abiş yani çok güvendiği için kaybetti. O koşuyu bir açalım isterseniz bakalım. Bakın buralarda sarı lacivert forma 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Mavi ve kırmızı formanın hemen içinde. Burada ciddi anlamda Vedat çok yanlış bindi. Çok kötü bindi. Yani inanılmaz. Şu an bakın sondan 4. sarı lacivert forma. Çok güvendi ata ya. Bu mesafe öyle kolay kapanacak mesafe değil. Aman diyorum ha. İçindeki at da bizim için olabilir mi o at? Bak o da, onu da yazın takibe. Ya bunlar sezonu hazır kapatan atlar. Dikkat. Bizim için mi o içindeki ya? Bak o şu kaç numara? 2, 4, 6, 7, 8, 9. Bir dakika. Şeyda Ercan'ın arkasında bitiren kim? Neredesin bu oğlum? Şeyda Ercan'ın arkasında. Nerede? Heh. Şeyda Ercan. Evet. Bizim için. Bizim için de çok tuhaf. Müthiş sezonu çok diri kapattı, haberiniz olsun. Ama Filing Space içinde sezonu İyi kapattı diyebiliriz. Evet. Yani satış biri yazıyorsun. Çok cüzi bir parayı kimse almıyor. Arkadan yaptığın yarışlara var. Yani Peligrosa, Ryan Moledi, özellikle kuponu paylaştım. Twitter'da bakabilirsiniz. Şu altılı ne kadar vermişti? Sonunda Tekir Bey'i kazanır demiştim. Bu altılı 120 bin lira verdi. 120 bin lira. Benim altılım. Twitter'da paylaştım. 5'te kalıyor. 4 numara yok. 120 bin lira 5'te kalıyorum. Favori yok. Rosalia gelse altılı tutuyor. 1 milyon lira verecek. Rosalia o gün uçuyor geliyor. 4. Sonraki iki yarışını kazanıyor. Yeşil forma. Bakın Rosalia neler yapacak şimdi bak. Yeşil forma. Şuralarda yani bir önü açık değil, rahat değil biliyor musun? Yani bak bir konfor. Biraz daha önünü erken açabilse, sprint mesafesini biraz daha hani erken yürüyüp devam edeceğim biz Rosalia birinci. 1 milyon lira alacağız. O gün de kuponu Twitter'da paylaştım. Bu koşu 4-5. Daha sonra Rosalia ve 1 numaralı Soylu Yağmur'da özellikle şu çimdeki Ahmet Çelik'in bindiği yarışı mükemmel koştu o gün. Çok diriydi yarış içinde.
Numaralı içeriden de birlikte bir boy geride içeride 7 numaralı.
Bakın şurada mavi forma, kırmızı şapkalı. Yarış içinde en rahat yerde çok çok rahat gidiyor burada. Tuttu, içeri doğru aldı. Geldi. İkinci. Dikkat edelim, o da iyi durumda. Geldik altıgenin son ayağına. Son koşu banko yazacağım. Start verilecek. Elzem Kız ön tarafa gelecek. Bir start bir anda tempoyu kuracak. 3-4 boyla virajı dönüp yarışları yine çevirecek diye düşünüyorum. Şimdi Kaancan Gökçe kardeşimiz elinden geldiğince at binmeye çalışan, elindeki kendi kapasitesi doğrultusunda performans yapmaya çalışan bir kardeşimiz. Ama Gökhan Kocakaya ile arasında kantarması 1-1,5 saniyenin üstünde bile oynayabilir. Umudunu kaybetme zaten mümkün olduğunca yani <laughs> ben bineceğim yakında, yani bunun bir alt seviyesi ben bineyim de garanti olsun. Yani umudunu kaybetme gelmez. Çelik sement yani bence şu an için gelmez. Yani 2-2 şu an 2-2'yi. Ya Doğan'ın gücü geçen çok gerilerde üçüncülüğü hadi dedi yerde geldi ama 5. aynı performans yapamadı. Frekans sonlarda çok sert gelecek. Frekans aklınızın bir yerine yazın. Eğer diğer yerlerde tek yazıp son koşuya at yazmaya gücümüz varsa mutlaka frekansı yazalım altılımıza. Sonlarda çok sert gelecek ama önde Elzem Kız'ın temposunun üstüne çıkacak bir at yok. Elzem Kız kaçacak. O yüzden ben Elzem Kız'ı bugün kaçıp bitireceğini düşünüyorum. Mutlaka Elzem Kız'la oyun oynayalım. AGF'de kaçıncı at çıkar bilmiyorum ama Dilbağ geçen yarış vardı gibi aklım. Tek kısrak değil mi? Burada koşan tek kısrak. Geçen Dilbağ vardı. Dilbağ'ını çıkarmış. Bence Kaancan Gökçe'nin raporuyla alakalı değildir. İdman jokeyim.
Ya İdman Joker alakalı 52 yapmış ya. Ya işte bunlara gerek yok biliyor musun? Ya şunlara gerek, bu kadar ciddi iş yapmaya gerek yok abi ya. Ciddi söylüyorum. Ya bunları yarışta yapacaksın abi. Sen şimdi buna 52 yaptın, ne verdiler abi? İkramiye olarak ne kazandın abi? Ne oldu? Kupa verdiler mi? Ne oldu? Ve aldım bir mod falan yazdılar mı? Bunlara gerek yok mu abi? İşte böyle olunca midem bulanıyor. Neyse son koşu 10 yazalım. 5 numara frekans. 4 numara Doğu'nun gücü. Mutlaka kuponlarda bulunur. Hatta ilk yarış olmasına rağmen sadece bak babadan değil kısrak babasından Nevzat Bey'den dolayı da Kargılı Rıza'yı da yazabiliriz. Evet. Büyük bir ihtimalle altılı ganyanın ilk ayağında 2 numaraya bağlayacağım gibi duruyor oyunumu. Bahanka'nın üzerine kuracağım gibi. Eğer 7 numara Aslan Kılıcı'nın sentetikte iş yapmayacağı düşüncesine kapılırsam büyük bir ihtimalle Bahanka üzerine kuracağım gibi görünüyor. Çünkü gerçekten Yılmaz Şahım, işte Taşkın kardeşler falan, belki zengin yere sentetiği seviyor da bizim arkasına ikili oynamamız için falan mantıklı olabilir. Galiba 2 numara Bahanka üzerine kurup ikinci ve üçüncü ayağı mümkün olduğunca doldurup dördüncü, beşinci ve altıncı ayakları da bütçem doğrultusunda kısa kısa geçip kendi şablonumu oluşturuyorum ama galiba büyük bir ihtimalle normalde son ayağa getireyim diyordum ama 52-26'yı görünce bir soğudum attan ya. Gerçekten bu kadar ciddi iş yapmaya gerek var mı ya? Baba yok yani. Gerçekten bu kadar ciddi iş yapmaya gerek yok ya. Bugün de mesela bak bugün bir şeyin mevzusunu yaptık. Nerede? Kral Batur'un. 1221'i falan var bu atın ya. Nerede? Abi ya buna gerek var mı abi? Şunlara falan ya bu 21 abi bu arada 23. Ya bunlara gerek var mı abi? Ya buna gerek yok ki ya. Şunları bunlara gerek yok abi. Bunları yapmaya gerek yok. Bunlar çok ciddi dereceler ya. Bunlara gerek yok abi. Yap abi 26, 27, 28 yap. Yarışa saklayın be kardeşim ya. Ya bugün de koştu geri geldi ama eli kulağında gelir yani bugün yarın. Evet. Herkese bol şanslar. Sürçü lisan ettiysek affola. Evet dediğim gibi beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Kanala abone değilsek abone olalım. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Cumartesi gecesi de saat 23'te Padok TV ekranlarında da siz de büyük bir ihtimalle İzmir ya da Adana yarışlarından birini ama Adana olur herhalde galiba. Adana yarışlarını yorumlayacağım. Evet, herkese bol şanslar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.